Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hesabımı tanıtıyorum. Arkadaşlar, önceden birazcık oynamıştım. Arkadaşlar, ben genelde Frank'i kastım için Frank 615 kupa. Şu şekilde 22 tane karakterim var. Hesabımı yeni açtım. Şu şekilde karakterlerim var. Aşamalı da bronz 3'üm. Frank'te ise bronz 2'yim. Frank'in kendisinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir hesabım var. Eğer davet atmak istiyorsanız buradan videodaki bu kare kodu taratabilirsiniz. Ben dahil başka Brawl Stars oynayanlar varsa eğer. Şu şekilde de ID'mi göstereyim. Şu an buradan arkadaş isteklerinizi kabul edeceğim. Hatta kabul ettiklerimi de videoda göstereceğim arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ha, şunu da tekrar söyleyeyim. Benimle oynamak isteyen varsa tekrar gösteriyorum. Bu kare kodu taratarak Brawl Stars'ta tam şuradan, hatta şuradan da göstereyim. Kare kodum bu. Şuradan arkaya ekleden kare kod taraya basıp bu şekilde tarayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde kolay bir şekilde beni arkaya ekleyebilirsiniz. Daha doğrusu istek atabilirsiniz. Görüşürüz.